Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle ne zaman nasıl emekli olur onun üzerinde konuşacağız. Yani ne kadar paran olunca aslında emekli olabilirsin. Size hemen özet geçeyim, tamam mı? Videonun sonucu aslında bu. Genel olarak yıllık harcamanız sizin toplam paranızın yüzde biri olursa emekli olabilirsiniz demek. Hem de bayağı rahat emekli olursunuz. Ama tabii bu, bu yüzde bir nereden geldi? Bunun detayları var. yüzde bir yerine yüzde iki, yüzde üç, hatta yüzde sekiz bile alabiliriz. Bunlarla ilgili konuşacağız aslında. Şimdi emekli olmayı düşünmeden ilk önce şunu bulmamız lazım. Bizim masrafımız ne? Tamam mı? Yıllık masrafımızı hesaplamamız lazım. Bu garanti. Çünkü ona göre bir para biriktireceğiz. Örneğin diyelim ki Ahmet. Ahmet'in aylık gideri dokuz bin ile on bin lira arasında oynuyor, tamam mı? Yani on bin lira olarak alalım. Ahmet ayda on bin lira harcıyormuş hayvan herif. Neye harcıyorsa artık. Belki çocuğu falan var. Çok yargılamayın. Bir de Ahmet'in bu aylık giderinde hesaba katmadığımız bazı şeyler olabilir. Mesela sizin de kesin olabilir. Örneğin yılda iki kere Ahmet tatile gitmek istiyor. Her biri beş binden desek yıllık on bin lira tatil masrafı çıktı. Ahmet mesela örneğin yıllık yüz otuz bin lira harcıyormuş. Bunu bulduk. Siz de kendinizde böyle bulun. Yılda ne kadar para harcıyor? Tamam. Şimdi genel mantık dediğimiz gibi bizim birikmiş paramızdan yüz otuz bin lira kazanmamız lazım ki emekli olup yaşayalım. Şimdi bunun için yatırım yapmamız lazım. Yani Ahmet'in diyelim ki altı ev var. Her evin kirası iki binden hesaplasak Ahmet ayda on iki bin lira kazanıyor. Bu da yılda yüz kırk dört bin lira yapıyor. Yani Ahmet'in harcaması yüz otuz binde gayet rahat bir şekilde Ahmet emekli olabiliyor. Çok bir fikrim yok ama her eve bir buçuk milyon desek dokuz milyon liralık bir yatırım gerektiriyor aşağı yukarı yani. Ee, azıcık zor. <laughs> Ama tabii bir de altı ev sahibi, yani bütün paranızı evlere koymak da yanlış bir hareket. Hani sepetinizde tek bir yumurta olmak sizi strese sokar. Zor bir durum. O da var yani. Ama işte risk sizin kendi risk tolerinize göre, sizin kendi yüzde kaç ne kadar para almak istediğinize göre bir portfolyo oluşturabilirsiniz. Ama ben mesela örnek bir portfolyo yapmak istiyorum Ahmet'e. Ve bu portfolyo genel olarak sağlam duruşlu bir portfolyo. Diyelim ki Ahmet'in iki tane evi olsun. Bir buçuk milyondan. Kirası iki bin beş yüzden hesaplasak ihtiyacı olan gelirin yarısını, yani beş bin lira aylık evlerinden geliyor. Ve bu da üç milyon liralık bir yatırımdan geliyor. Tamam mı? Yani yılda Ahmet altmış bin lira kazanıyor üç milyonla evlerde. Tamam, bu cepte. Şimdi Vestel'in yüzde yirmi dokuz temettü ödediğini düşünerek, Pınar'ın yüzde iki, iki buçuk yaklaşık, Aselsan yüzde sıfır nokta sekiz, Sabancı yüzde iki nokta yirmi sekiz, Koç yüzde bir nokta yetmiş sekiz, Turkcell yüzde altı nokta dört, teemmüt verdiğini düşünecek olursak biz en kötü ihtimalle hisselerden aşağı yukarı ortalama yüzde dört teemmüt alabiliriz. Şimdi bu yüzde dört teemmütü alıyoruz. Ahmet'in yıllık hisselerden aldığı paranın seksen bin lira olmasını istersek seksen bin bölü sıfır nokta sıfır dört diyerek iki milyon liralık bir yatırımla bizim yüzde dördümüz seksen bine ulaştığını fark etmiş oluruz. Yani Ahmet üç milyon evlere, iki milyonda hisselere yatırarak beş milyonla güzel bir şekilde emekli olabiliyor. Ama bir de bankadaki faizden yılda elli bin lira almak istiyoruz diye hesaplayalım. Şimdi biliyoruz faiz yüzde on. Faiz yüzde on devam ettiğini düşünelim. yüzde onluk bir faizle beş yüz bin lira yatırıp yüzde onla elli bin lira kazanarak Ahmet gayet kolay bir şekilde beş buçuk milyonla bol bol emekli olabiliyor gördüğünüz üzere. Bu örnekte Ahmet'in yarattığı portfolyo beş buçuk milyonluk bir yatırımla yılda yüz doksan bin lira kazanıyor. Ve şu anki harcamalarından yaklaşık yüzde kırk beş daha fazla bir miktar para alıyor. Şimdi bu hesaplamalarda çok önemli iki şeyi düşünmedik, tamam mı? Biri enflasyon ki yani ülkemizde enflasyon bayağı yüksek ne yazık ki. Ee, ikincisi de vergiler. Yani özet olarak kendimizden emin bir şekilde emekli olmak istiyorsanız toplam yatırımınızın yüzde biri ile geçinebilirseniz o zaman bence emekli olmaya kesinlikle hazırsınız. Bu yüzde bire nereden ulaştım merak ediyorsanız da şöyle ulaştım. Ahmet e, hisselerden aldığı teemmüt miktarına yüzde dört demiştik, değil mi? Şimdi biz de yüzde dört ödeme alsak teemmütlerden. Bu yüzde dördün yüzde ellisi yani yarısı enflasyona gitse, yüzde yirmi beşini de vergilere kaybetsek ki şu an yüzde onunu kaybediyoruz. Yani bugünkü teemmüt vergisi yüzde on ama biz yüzde yirmi beş kabul ediyoruz. Kabul etsek bize toplam yani o yüzde dörtlükten yüzde yetmiş beşi gitti, yüzde biri kalıyor. Yani yüzde birle rahat bir şekilde emekli olabiliyorsunuz gördüğünüz üzere. Ama tabii bu hesaplamalara göre planınızın başında aldığınız para, yani şu, bu, bu sene aldığınız para daha yüksek olacak sizin harcamanızdan. Ve bu harcamanızdan yüksek diye bütün hepsini harcamamanız ve o üstte kalan kısmı hemen geri yatırmanız lazım ki enflasyona karşı yarışır olun. Yani böyle bir mentalite kurarsanız çok rahat emekli olunabilir. Yani ama şimdi yüzde bir tabii çok düşük ve daha gerçekçi böyle mümkün olan bir şey isterseniz ben yüzde ikiden hayal ediyorum. Bu yüzde ikiye de şöyle ulaşıyorum. Daha önceki gibi teemmütten yüzde dört aldığımızı hayal ediyoruz. yüzde onluk bir vergi veriyoruz ve yüzde kırklık bir enflasyon e, hayal ediyoruz. Bunu olunca tabii ki o yüzde dördün yarısı gitmiş oluyor. Yani yüzde ikisi bize kalmış oluyor. yüzde ikilik bir miktarla geçinebiliyorsanız o zaman emekli olmuş olabiliyorsunuz. Ki bu mesela yüz bin harcamanız varsa öncekinde on milyon paraya ihtiyacınız vardı. Şimdi artık beş milyon paraya ihtiyacımız var. Daha mümkün gözüküyor en azından.
Ve son olarak size şunu önermek isterim. Eğer ki tam emekli olmayacaksanız, bir yandan da part-time bir iş ya da yeterince vaktiniz olursa büyütebileceğiniz bir iş oluşturacağınıza inanıyorsanız bu oranı çalışma sürenize göre değiştirebilirsiniz. Örneğin benim YouTube kanalım var ya, İnşallah bir on yılda bu YouTube kanalı artık beni geçindirebilir bir noktaya geldiğini hayal etsek. İnşallah. <laughs> Ve yıllık harcamama yuvarlak hesap için yüz bin lira desek. Ve bir yandan da part-time bir işte çalışsam ve yuvarlak hesap kolaylığı için bu part-time işin bana kazancı elli bin T L olsa. Şimdi benim paramın bana kazanması gereken miktar para elli bin. Eğer ben yüzde sekizlik bir kazanç hayal edersem elli bin bölü sıfır nokta sıfır sekizden altı yüz yirmi beş bin T L'ye ihtiyacım olduğunu bulurum. Ve altı yüz yirmi beş bin T L bayağı mü-, mümkün bir para, miktar para. Ve yüzde sekizlik bir para kazancı dememin nedeni ise şu. Daha riskli yatırımlar hayal ettim. Mesela Vestel'de yüzde yirmi dokuzdu ya, Vestel portfolyomun daha büyük bir kısmı olsaydı gibisinden düşündüm. Öylece bir yüzde sekizlik para kazancım olsa. Ve dürüstçe söylemek gerekirse bu on yıl gidebilecek bir on yıl boyunca sürdürmem gereken bir plan olduğu için o birikmiş olan altı yüz yirmi beş bin liralık paramdan da ufak ufak yiyebilirim diye düşündüm. Eğer problemler çıkarsa ortaya. Yani bu altı yüz yirmi beş binlik yatırımdan yüz binini yesem, yani yılda on bin çeksem aslında. Çünkü zaten yüz bin, elli bin part-time'dan kazanıyorum. elli bin de hisselerin temettünden kazanıyorum. on bin de arada çekmem gerekti desek beş yüz bin T L'ye düşer. Ve on yıllık ilginç bir macera yaşamış olurum. Ve tabii ki bu önceki kurduğumuz portfolyoların hepsinde aslında şunu var bile saymadık. Marketin hiç büyüdüğünü düşünmedik bile. Ki hisseler genelde yukarı çıkıyor. Hisseler dolar bazlı değerini en azından kaybetmiyor aşağı yukarı. Mesela bakın BIST yüz beş yıl içinde yüzde yüz yirmi üç nokta seksen üç artmış. E, bir de dolara bakın, beş yıl içinde T L dolara karşı değerinin yüzde yetmiş beşini kaybetmiş. Yani aslında hesaplamaları yaparsak şey görüyoruz. Doların artışı hisselerin artışından daha hızlı bir şekilde oldu ve sadece hisselerde tutarak aslında paramızın enflasyona karşı yüzde elli korumuş oluyoruz. Dolar karşısındaki enflasyona karşı tabii bu. Ve bu da bize açıklanan enflasyon rakamlarından aslında daha yüksek bir rakam olduğu için gördüğümüz enflasyona karşı paramızı hisselerde tutarak korumuş oluyoruz aşağı yukarı. Ve bunu var bile saymadık. O yüzden aslında hani dediğimiz yüzde elli enflasyona biz yüzde yirmi beş diyerek gene abartıyoruz. Böyle ona yüzde beş, yüzde on bile desek olur. Ama işte ne olur ne olmaz gene de biz e, en kötü durumu hayal edelim. Çünkü belki böyle devam etmez. Bir de bu arada ilginç, dolar aslında hisselerden iki kat daha çok arttı. Ve bu e, Bayağı ilginç geldi bana ve bence bu böyle devam etmeyecek. Ama tabii bilemeyiz. Gene siz de böyle bir yüzde, hiç olmazsa yüzde yirmi beşlik bir enflasyon varsayın ki ne bileyim hisseler belki şey yapmaz. Yeterince artmaz falan. Bundan kurtulmuş olun. Yani sizin bu hani yıllık yüzde kaç para almanız gerektiği yarattığınız portfolyoya bağlı. Teknik olarak yüzde bir ile yaşayabilirsiniz. Yüzde iki ile mümkün. Yüzde bir güvenli bayağı. Yüzde iki gayet mümkün. Yüzde ona kadar çıkabiliriz. Örneğin siz oturup paranızın hepsini Vestel alırsanız. Yıllık yüzde yirmi dokuz bir teminat alıyorsunuz değil mi? Bunun yüzde onu vergiye. Çünkü şu an öyle. yüzde yirmi beşi de enflasyona gitse, yıllık harcamalarınızı da yani güvenlik açısından yüzde otuz da şeyimizi arttırsak, yıllık harcamamızı hayali bir şekilde arttırsak, yatırdığınız paranın yirmi dokuz çarpı yani bu, bu şeyle yüzde ona ulaşıyoruz. Ki bir de burada yüzde otuzluk bir fazla harcama hayal ettik. Yani yüzde onla da aslında emekli olabilirsiniz. Tabii paranızın hepsini Vestel'e yatırmak e, stresli olur ve çok da güvenli olmaz. Ama mümkün. Demek istediğim o. Bu da bayağı büyük bir para ediyor. yüzde iki bir para kazancıyla beş buçuk milyona ihtiyacımız vardı. yüzde onluk bir kazançla bu bir nokta üç milyona düşüyor. Bayağı iyi bir miktar yani. Yani arkadaşlar gördüğünüz üzere emekli olmak zor. Zor bir şey. Ee, ama genel olarak mentalite sizin birikmiş olan paranızın size öyle bir kazanç sağlaması lazım ki yıllık kazancınızı fazlasıyla örtsün. Fazlasıyla dememin nedeni de enflasyondur, vergilerdir. Bu ülkede böyle e, bu şeyler bayağı yüksek ve gidişatında ne yazık ki öngöremiyoruz. Yani ben burada şimdi yıllık yüzde onluk bir enflasyon desek yanlış olur. Çünkü geçen ayki enflasyon yüzde ondu. Yıllık yüzde ellilik bir enflasyon desek bu da fazla, çok fazla görünüyor. Ya bir de ben bu hesaplamaların hiçbirinde emeklilik maaşını varsaymadım. Çünkü ben emeklilik maaşını almayı beklemek istemiyorum. Ve emeklilik maaşına da dürüstçe söylemek gerekirse güvenmiyorum. Ve siz de güvenmeyin. Bence güvenmeyin. Emeklilik maaşınız hiç yokmuş gibi hayal edin. Ama e, tabii ki emeklilik maaşınız olacaksa, varsa, istiyorsanız e, bunu da portfolyonuza katın. Mesela yüz bin liraysa emeklilik maaşından yıllık yeriniz altmış bin olacaksa yüz binden altmış bin çıkarabilirsiniz. Ama ben gene de güvenlik açısından yüz binden altmış bin yerine otuz bin çıkarın. Yani emeklilik maaşının yarısını hayal edin. Çünkü şöyle bir şey var. Emeklilik maaşı enflasyon karşısında hisseler gibi hızlı büyümüyor. Enflasyon karşısında emeklilik maaşı eziliyor. Bu normal bir şey. O yüzden emeklilik maaşınıza da çok güvenmeyin. Bunu söyleyeyim. Özet olarak yüzde bir ile bayağı güvenli bir şekilde emekli olabilirsiniz. Yani ben profesyonel değilim. Ne dediğimle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Bunlar finansal bir şey falan değildir. Biliyorsunuz klasik bullshit. Ama benim şu an e, yıllık harcamamın yüzde birini kadar karşılayacak bir param olsa direkt emekli olurum.
Direkt. Gerek yok ya. Direkt emekli olurum. O yüzden yüzde bir çok güvenli. yüzde iki bence o da e, mümkün bir emeklilik. Tabii portfolyonuzu ayarlayıp enflasyonu ciddi ciddi düşünmeniz gerekir. Vergiyi ciddi ciddi düşünmeniz gerekir. Dürüstçe söylemek gerekirse ben yüzde iki ile de emekli olmayı düşünürüm. Ama tekrar bir ciddi ciddi hesaplamak lazım ve enflasyonu bence mesela yüzde ikilik hesaplamamızda enflasyonu yüzde elli yerine yüzde yirmi beş kabul etmiştik. Bir tekrar bakmak lazım <laughs> oraya. Yani yüzde yirmi beş, evet, ileride enflasyon yüzde yirmi beş o geri düşer büyük ihtimalle ama şimdilik en azından bu önümüzdeki yılda da e, enflasyon azıcık sıkı geçecek gibi duruyor. Ama e, öyle işte. Umarım bu videodan bir şey öğrenmişsinizdir. Genel olarak mentaliteyi anladınız ama sizin yıllık harcamanızı bulmanız lazım. Sonra da yatıracağınız parayla öyle bir portfolyo yapacaksınız ki kendi yaptığınız, kendinizi güvenli hissettiğiniz portfolyoda yüzde kaç olur bilmiyorum. Ama e, o oradan çıkan yüzdelik parayla eğer siz yıllık masrafını harcıyorsanız emeklisinizdir demektir. Bu böyle. Ya bu direkt böyle. Öyle. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım birlikte hesaplarken böyle demişsinizdir. Ulan ne diyor mal çocuk falan filan diye. Ee, neyse öyle. Like atıp abone olursanız bayağı beni memnun edersiniz. Mutlu olurum. Ee, teşekkür ederim bu buraya kadar izlediğiniz için. Azıcık uzun bir video oldu ama. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.